Kafa Topu ikinin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte toplamda üç tane ultra paket açacağız. Yani istesek şu anda toplamda dört tane ultra paket açabilecek elmasımız var arkadaşlar. Yani yedi bin elmasımız var. otuz elmas daha olsa yedi bin olacakmış zaten. yedi bin elmasa dört tane ultra paketi çok rahat bir şekilde açabiliyoruz. Fakat e, hesapta biraz elmas kalsın istiyorum. E, çünkü biliyorsunuz eski videolarımızda durmadan elması sıfırlıyorduk. Sürekli ultra paket aça aça elması sıfırlıyorduk. Sonradan tekrar toparlaması sıkıntı oluyordu. Ee, biraz elmas kalsın istiyorum arkadaşlar. Yani yine tekrardan elmas toparladığımızda yine ultra paket açma videoları gelecek arkadaşlar. Bizim ultra paket açmaktaki en çok istediğimiz şey her zamanki gibi uzay lorduna kart toplayabilmek arkadaşlar. Aylar yıllar geçti, biz hala da uzay lordumuzu maalesef ki altıncı seviye yapamadık. Ee, toplamda bin iki yüz kart gerekiyor ve şu anda altmış iki kart toplamışız toplamda. Ee, arkadaşlar umarım yani yirmi ile kırk kart arası, orta kırk kart ve üzeri gayet güzel. Umarım e, üçünden birinde en az kırk kart ve üzeri alabiliriz. Hemen hız kesmeden ultra paketimizi açmaya başlıyoruz. Yani en son açtığımız zamanda çok az miktarda kart alabilmiştik. Uzay Lord'una yani on dört on beş kart çıkmıştı. iki tane mi açmıştık? Üç, herhalde iki tane açmıştık. Ee, on dört on beş kart çıkmıştı ikisinden de. Toplam otuzu bile bulmamıştı sanırsam. Umarım bu videoda da o şekilde olmaz arkadaşlar. Şansımızı deniyoruz. Haydi bismillah. İnşallah yani en azından artık yirminin üstüne bile şükredecek kıvama geldim. yirminin üstünde çıksın, başka bir şey istemiyorum diyebilirim. Ee, öncelikle tabii yetenek kartlarımız var. Oo, yeraltı kralına bir şey verdi, onu göremedim arkadaşlar. Birazdan bakacağız tabii ki. Demir Gaga'ya kart, İstiridye Taç, kırk tane Kadim Totem, iki tane yeraltı kralı. O otuz bir kart lütfen hepsi uzay lordu olsun. Haydi bakalım. Çok güzel, çok güzel, gerçekten inanılmaz derecede güzel arkadaşlar. Geçen videoda iki tane ultra paketten alamadığımız kart miktarını e, bu videoda tek ultra paketten aldık. otuz ultra paket ise arkadaşlar hapşıracağım, videoyu durduruyorum. Evet, tekrardan geldim. Hapşıracak gibi oldum. Hapşıramadım da ne oldu anlamadım <laughs> arkadaşlar. Ee, evet, ne yaptık? otuz bir tane <laughs> kart çıkarttık. Uzay Lord'una zaten bu sayı bizim peşimizi bırakmıyor arkadaşlar. Yorumlarda da zaten bir arkadaşımız yazmış geçenlerde, abi bu sayı hep seni buluyor diye. Gerçekten beni buluyor garip bir şekilde. Ama güzel oldu. Uzay Lord'umuza güzel miktarda bir kartı çıkartabildik. Umarım diğer ultra paketlerden de aynı şekilde bu kadar ee, kart alabiliriz uzay lordumuza. Ee, bu arada az önce yeraltı kralına çıkan beş yıldızlı yetenek yüzde seksen altınmış. Az önce net bir şekilde görememiştim. Şimdi net bir şekilde görüyoruz. Ödülleri al dedik arkadaşlar. Yani gerçekten mükemmel oldu ya. Tabii hani bu şekilde tamamlanmasına hala da uzun bir süre var. Fakat e, kartlar bu şekilde çıkarsa arkadaşlar, yani durmadan yirmi ile kırk arasında kart çıkarsa e, nasıl söyleyeyim, tamamlanır ya. Hani biraz da tabii ki elmas kasmamız gerekiyor. Tamamlanır. Hani öyle çok uzun bir süre sürmez diye düşünüyorum. Ee, o şekilde hemen ikinci ultra paketimizi açıyoruz. Bakalım ikinci ultra paketimizden güzelim uzay lordumuza kaç tane kart alacağız. Bu arada arkadaşlar ultra paket açanlar mutlaka Elmas Lig'de olan bir takımda bulunurlarsa çok güzel olur. Görmüş olduğunuz üzere iki yüz otuz kart alıyoruz. Elmas Ligi'nde bulunan bir, e, Elmas Ligi'nde olan bir takımda bulunduğumuz için. Cümleyi toparlayamıyorum bazı zamanlarda. Ee, evet, bir an hızlı hızlı açtım. yirmi sekiz kart e, Yeraltı Kralı verdi. beş kart Ronin verdi. Kalan yirmi beş kartında Uzay Lordu olması lazım. Aynen öyle oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Yani ne bileyim, geçen videoda on iki kart çıktı, on üç kart çıktı iki tane ultra paketten. Ve ben bu olaya gerçekten ciddi manada isyan etmiştim arkadaşlar. Sanırım bizim sesimiz duyulmuş. Ee, Uzay Lordu'na artık öyle on iki on üç kart vermek yerine yirmi kart, e, yirmi beş kart, otuz bir kart falan aldık. Güzel oldu. Yani düşmemesi gerekiyor ya. Zaten hani, e, ultra paket çok da kolay kazanılan bir şey değil. Yani bin altı yüz elmas, bin altı yüz elması kasmak da arkadaşlar, yani zorluğunu siz biliyorsunuz. O şekilde yani gidip de on kart on beş kart vermek ayıptır ya. Hani biz yine beşinci seviyeye kadar bir şekilde getirmişiz. Hani bizim geriye sadece bin yüz kartımız falan kalmış. Ee, bin yüz kart sonra uzaylı ordumuzu tamamen açacağız. Ama tabii ki beşinci seviyeye getirmek için de yaklaşık yine bin beş yüz kart falan harcamışızdır uzaylı ordu için. O şekilde üçüncü ultra paketimizi açacağız. Ee, uzaylı ordumuzun kaç kartı oldu demiştik? Ee, yü-, yüz on sekizde değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. A-, aynen öyle arkadaşlar. yüz on sekiz kart olmuş. Yani bu yeni destansılara daha henüz geçemiyoruz. Ama kiralama işlemini yapar mıyım bilmiyorum. Ee, bir videoda kiralama işini de yapalım arkadaşlar.
Ee, şimdi tabii ki amacımız uzay lorduna kart almak. yüz on sekiz karttayız. Son ultra paketimizi açıyoruz. Şöyle kırk kart ve üzeri çıkarsa var ya, aşırı mutlu olurum. Haydi bakalım. Gerçekten ama arkadaşlar sesimiz duyulmuş, onu anladım. Ee, üçüncü ultra paketten de inşallah e, ilk ult-, iki ultra paketten aldığımız miktarlarda kart alabiliriz. Bu arada benim boğazım kurudu. Şu klimayı bir kapatayım arkadaşlar. Tamamdır. Devam ediyoruz. Yani bir yandan konuşuyorum, bir yandan da kuru kuru hava vuruyor. Gerçekten boğazım bayağı bir kurudu. Ee, yabancıya artı sekiz şut, artı sekiz zıplama, artı... Bu yabancı neymiş? Durmadan hep yabancıya alıyoruz zaten bütün kartları. Devam ediyoruz. İstiridye Taç, Düzenbaz, Kristal Ejder, Kadim Totem ve geldik ee, destansı karakterlere. on dört kart Yeraltı Kralı dedi. Geriye yirmi iki kart kaldı. Sakın o yirmi iki kartı Ronin'e verme. Ee, bizim uzay lordumuza ver. Haydi bakalım. Çok güzel. Çok güzel. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yani geçen videoda on üç on dört kart çıkıyordu dediğim gibi. Ee, bu videoda hep yirmi kart ve üzeri çıktı. Ee, o yüzden sevinçliyim yani. Yani eskiden yirmi karta falan böyle çok sevinmezdim derdim. yirmi kart neymiş ya böyle falan derdim de. Geçen videoda öyle on üç on dört kart çıkınca bu videoda da yirmi, hepsinden yirmi kart ve üzeri çıkınca ister istemez tabii ki sevinmiş bulunuyoruz. O şekilde, e, toplam kaç kart aldık biz şimdi uzay lordumuza? E, buradan bir yirmi bir kart aldık. E, üstüne bir de yirmi beş kart almıştık. Toplayalım, kırk altı yaptı. Bir de bizim unutulmaz sayımız otuz bir. E, otuz bir sayısıyla birlikte kırk altı artı otuz bir hemen yetmiş yedi arkadaşlar. Yani üç ultra paketten yetmiş yedi kart bence gayet makul miktarda bir kart denilebilir. Ee, üç ultradan yetmiş yedi kart alıyorsak dört ultradan yaklaşık yüz tane kart alırız. Ee, bu da demek oluyor ki bizim uzay lordumuzu tamamlamamız için dört çarpı ondan, hani ondan hesaplayalım ya. dört çarpı ondan kırk, yaklaşık kırk dört kırk beş ultra pakete, e, uzay lordumuz açılabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. E, bu arada, e, bana neden başka destansıları açmıyorsun diye sorular gelmiş. Onları hemen cevaplayayım. Mesela arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere biz Kızıl Şaman'ı istesek hemen şimdi açarız arkadaşlar. Bunda sıkıntı yok. Kızgın Palyaço yedinci seviye yapabiliriz rahatlıkla. altıncı seviye zaten. Aynı şekilde Anubis falan filan bunlar da altıncı seviye arkadaşlar. Yani neden açmıyorum? Çünkü ben şimdi bu Kızıl Şaman'ı açarsam biz uzay lorduna kart almayı unuturuz artık arkadaşlar. Çıkar mı? Elbette çıkar. Çıkmaz değil. Ama yani kart çıkma olasılığı ciddi manada düşer. Yani iki üç ultra paketten birinde kart çıkartabiliriz.
E, şu an zaten hala hazırda açık olan destansılarımız var. Yeraltı Kralı olsun. Onun dışında e, Ronin olsun. Yani fullenmemiş destansılardan bahsediyorum. Ronin neredesin? Hemen Ronin'e de bir gidelim. Bu Ronin de ne zaman fullenecek gerçekten anlamadım. Ee, mesela Vampir Kontu şu anda açabiliyoruz arkadaşlar. Yani görevler kısmında ödülleri var. Bir sürü hatta ödülü birikmiş burada zaten. Bir tanesini tıklasak Vampir Kontumuz açılıyor arkadaşlar. Ama tabii ki açmaya gerek yok dediğim sebepten dolayı. Ronin karakterine bir gidelim. Evet, Ronin karakterini görüyoruz. üç yüz kırk bir kartı olmuş. İkinci seviye. Yani ne zaman fullenecek inanın hiç bilmiyorum. Yani ben şimdi gidip yeni bir destansı daha açarsam, yani şu anda bile az, yani şu anda gerçi çok da sıkıntı olmuyor. Hani uzaylı orduna kart alamadığımız durumlar çok nadir de olsa oluyor. E, fakat ben bir tane daha karakter açarsam uzaylı orduna kart alma olasılığımız çok çok düşecek. O şekilde yani uzaylı ordunu ben bir fullleyeyim. Ondan sonrasında Kızıl Şaman'ı veya diğer karakterleri de sizlerle birlikte açarız arkadaşlar. Ee, Akıncı Viking var. Akıncı Viking tamamlanabiliyor muymuş ona bir bakalım. Ee, görevlerinden valla bu karakterler ne alemde hiç bil- bilmiyorum. Yılan Kraliçe altı yapmış mıydık? Evet, Yılan Kraliçe beşinci seviyedeymiş. Onun dışında ee, bakalım Siber Komutan. Antik Golem'e bakalım. Yani aralarında hani şu an baktıklarımız arasında Uzaylı Ordu'ndan bir tık üstte olan bir tek şey var. Antik Golem var. Antik Golem'e bir bakalım. iki yüz altmış kartını toplamışız. Ee, üç yüz kart toplamamız gerekiyor. Yani kırk kartı nasıl kasabiliriz? Akıncı Viking'i açıp Kızıl Şaman'ı da açarsak yirmi kart oradan geliyor. Siber Komutan'ı açarsak otuz kart geliyor. Yani bilemiyorum artık. Ha, Uzay Lord'unu bakın yedinci seviye yapabiliriz. Yani Uzay Lord'unu zaten altı yaptıktan sonra açmayı deneyebiliriz demiştim. Yani Uzay Lord'unu yedinci seviye yaptığımızda on beş kart zaten Antik Golem için geliyormuş. Ama ne bileyim açmaya değer mi bilemiyorum. Şu karakterlerin e, şeylerini nasıl diyeyim görevlerini biraz daha basitleştirseler direkt Uzay Lord'undan sonra şu iki karakterden birine yönelirdim arkadaşlar. Fakat görevleri inanılmaz derecede zor. Ee, görmüş olduğunuz üzere. Ya aslında yüzüncü seviyeye ulaş falan filan bunlar yapılır. Oyuna vakit harcanarak yapılır. Ee, onun dışında hani beş bin joker kartı kullan. Hani bunu menajer parasıyla elli bin menajer istiyor. İşte günlük elmas paketinden al bilmem ne oyuna, hani oyuna bir tane şey almanızı istiyor resmen ya. Mercedes araba alın, ben de sana yıldız askerini vereyim demek istiyorlar herhalde.
Yani bilemiyorum ya, bu kadar şey yapılmaması gerekiyor bence. Paralı bir şekilde yapılmaması gerekiyor bence. Ama o ayrı bir mevzu arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yani zaten hani genel olarak bakın ben Kafa Topu ikiyi iki yıldır, iki buçuk yıldır oynuyorum. Daha öncesinde de oynama geçmişim vardı zaten. Yani genel olarak şu mantıkta ilerliyor. Bir şey gelir arkadaşlar. Yeni gelen bir şey paralı olarak bir gelir arkadaşlar. Yani uzun bir süre paralı kalır. Sonrasında o şey e, ucuzlar. Atıyorum mesela geçenlerde sizle birlikte üç x golü açmıştık. E, üç x gol gelmiş. üç x golün geldiği tabii bayağı bir zaman olmuştu da ilk zamanlarda pahalı bir şeydi bu. E, artık yani geçenlerde on yedi T L'ye düşmüştü. Yani başta gelir pahalı bir şekilde, bir süre sonra ucuzlar ve bir süre sonra da normal altın, elmas, zümrüt, menajer parası bunlarla alınabilir kıvama gelir. Bu şekilde. Yani tabii ki hepsi için olmasa da e, bu tarzda olay yaşadım çok oldu arkadaşlar. Evet, videomuz on üç buçuk dakika olmuş. Yani maçta atamayacağız, kusura bakmayın. Ee, çok konuşmuşum ben. Yani bu son <laughs> zamanlarda videolarda gerçekten dalıyor gidiyorum. Hiç video vaktine de bakmıyorum. Ee, videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.